Merhaba arkadaşlar. Ses geliyorsa üzgünüm şu anlık. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağım. Hiç oynamadım yani, Roblox ilgili videolar hiç gelmedi. Şimdi gelecek. Evet arkadaşlar, ekran böyle görünebilir. Daha gelmedi gelsin. Arkadaşlar gelince ben video başlatırım. Evet arkadaşlar, düzeldi. İnternet fazla çekmeyecek. Ta oranın gecenin saat on ikisinde bire çok yaklaşıyor. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynayacağız biliyor musunuz? Mega Ice Obby göstereyim. Bunu oynayacağız. Arkadaşlar giriyorum. Arkadaşlar bu arada benim joinlerim açık. Yani girebilirsiniz. Arkadaşlar şarjım azalınca direkt kapatabilirim. Özür, özür dilerim. Bu video yedekte kalacak. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, ben e, yüz on dördüncü Stargirl'a kadar gelmişim. Devam ediyoruz. Ses gelirse üzgünüm ve bu arada birazcık boğazım ağrıyor. Boğazımda sesim kısılmış. Gece gece video çekiyorum arkadaşlar. Ses gelirse gerçekten üzgünüm. Yarın video kesinlikle gelecek. Ama saat geçlerde olabilir. Çok üzgünüm, dersim çok yoğun. Saat on ikide on ikide bitiyor. Şimdi videoyu yüklemek, yani yapım aşaması var. O yüzden bir iki saat kaynatıyorum zaten düzenlemesi. Arkadaşlar ondan sonra böyle şey ana ekranı yapmak, bitiş ekranını yapmak çok zor hepsi. O yüzden birazcık zorlanıyorum. O yüzden geç geliyor videolar. Ha ben buraları ha diğer hesabımda geçmiştim. Burada benim diğer hesabımda her iki, iki ay koyacaktım ama çıkmayabilir.
Herkes dokuz yüz altı benim adım. Arkadaşlar ben bu bölümü geçip geleyim. Geçtim arkadaşlar. Orada bölümde. Allah benim sesim ne kadar. Bu arada arkadaşlar bu videomda Roblox bölümü oldu. Galiba o diğer hesap. Bende. Arkadaşlar şöyle bir şey konuşmayı aradım. Neden aradım? Ne? O yüzden hesabımın adını değiştireceğim. Bilmiyorum yani. Allah. Arkadaşlar bu coinler ne yemiyor? Şuradaki. Şuradaki şeyler ne yemiyor? Yeşil şey. Arkadaşlar orada pet var ya, ona tıklıyorsunuz. Pet'e tıklıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, soru anlatırım diğer videolarımda. Arkadaşlar sizi çok seviyorum gerçekten. Bir günde yüz otuz bir görüntülenme almışız. Yani bir videomda demiştim yüz, yüz dokuz görüntülenme için çok teşekkür ederim. İki gün geçti arasına baktım yüz otuz bir bir görüntülenme. Allah'ım Allah'ım. Ama arkadaşlar ilk önce bu videonuzu paylaşın ki bana abo- abone olsunlar. Abone olamazlarsa videolarımı izleyip kapatıyorlar. Bu sadece bir şey yaramıyor yani. Geçiyoruz arkadaşlar. Pıt pıt pıt. Ay. Allah gittim. Arkadaşlar bu böyle videoların daha çok gelmesi için like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumlarsa da açık. Ben açtım. Nasıl açtım derseniz arkadaşlar öncelikle gidiyoruz. Orada iki tane seçenek. Evet, e, yaş kısıtlamasına falan hiçbir şeye tıklamadan direkt yükle diyoruz. Ondan sonra yorumlar komple açık kalıyor. Yani eskiden ben bilmediğim için yorumları açamıyordum. Nasıl açık? Yani hayır, yaş kısıtlaması bir iki günlüymüş o da. Şuraya diyoruz. Arkadaşlar diğer hesabımdan geçtiğim için buralar şu an bilmiyorum. Var mı bazen de. Çünkü kaçıyor.
Şarjım da gidiyor. Arkadaşlar ben en iyisi birazcık bu bölümü kasalım sonra Allah. Bence arkadaşlar burada bitirelim. Görüşürüz. Bunun daha yüklemesi var. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol bol videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.